Hepinize merhaba arkadaşlar, ben YunusEmre. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bugün PUBG Mobile'de win almaya çalışacağız. Deminki maçta ben videoyu kapattım öldüğüm için, çok güzel bir videoydu. Sona doğru çok efsane bir 1 vs 3 attım. 4'e atamadım çünkü adamın infosunu alamamıştım. 4'ün önceden yeri farklı yerdeydi. Neyse, konumuz bu değil. Geldik. Bu sefer win almaya geldik. İnşallah adam atlamıştır. Bizim takım da buraya geldi de. Şimdi bunlar da kill toplar. Gene video çıkmayacak değil mi? Öl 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 öl. Ölmek çok güzel. Of, çok güzel oynadım. Çok güzel oynadım ama. Aa, takıldım. Bir dakika, ne olur. Benim de adım YunusEmre. Aa, yoklar. Ne yaptı oğlum bu? Saçma saçma kutular anam. Oğlum değil mi, burada öldürdüğüm adamların kili gelmiş ama kendileri yok. Ya ki ben gene dipçi attım. 15 sakuma parmağı. Mühürlü bir sukuma. Ne işe yarıyor?
Allah Allah. Neyse loot'umuzu yapalım gidelim. Çok güzel 7.62. Aha. Ben varım. Burada mı acaba lan? Şurada mı? Ben bunu lootlamamıştım. Yok, lootlanmış. Burada. Allah'ım! O nasıl bir pusma? M7 alayım ben. 6 var zaten. Ama en son burada adam vardı. Onun ne oldu? Ben onu anlamadım. Allah Allah. Gitmiş. O muydu acaba diyeceğim ama onun şeyi kırmızı gibiydi. Aha. Gördüm. Ben de bunu alırım şimdi. Of çok güzel spreydi. Ah! Yazalım bana gelsin. Çok güzel el. Oy.
Ölürsek de ölelim, ne yapalım abi. Lan hadi. Şşş. Arkadaşlar bir dakika, ben bir sövüp geleyim. Evet arkadaşlar, moral bozmak yok. Deminki gerizekalılar kurtarmadı. Biraz izleyince de baktım pusucular. Adam botu görüyor, botu sıkmıyor. O kadar pusuyor yani. Aşırı derece pusucu. Boş ver, moral bozmak yok. Devam. Güzeldi. Yani güzel spreylerle başlamıştık. Bakalım. AK'de de biraz gelişmem olduğunu görmüştüm. Geleni tava fırlatmayı düşünüyorum. Uzi daha iyi ya. Korktum ben. Hadi lan AK alayım gene. Devam. Aldım aldı. Ses geliyor mu? Bir dakika. Tamam, şeyden geliyor ses. Aha. Biri zıpladı. Ya da atladı artık. Neyse devam edelim. Çok güzel. Yakından bir yerden ses alıyorum ama çözemedim. Bizim evde gibi ama sanki karşıda ya. Sağda mı?
Herkes pusuyor ama. Sabahtan beridir orada herhalde. Ben biraz beklerim. Aslında her şeyim tamam. Oynayabilirim karşıya. Hadi oynayalım o zaman. Aha, karşı adam geçti. Tamam. Devam. Uçaktan ses kasamıyorum. Burada. Üstte. Denedim. Üstte. Ay. Ufak çaplı bir korktum sadece. Hiçbir şey yok. 3 tane mi aldık biz? Evet. 2 tanesini atsak daha iyi olabilir. Bakalım kaç oldu paramız? 51. Güzel. Kalsın. Buradan hemen adam aramaya gideriz. Aha. Araba durdu. Şeyde mi durdu acaba? Para alma yeri. O para. Ama orası kalktı değil mi? Diyeceğim. Yo.
Aa, arkada drop var. Gidelim. Gidelim. 50'yi alabiliriz de ben bir 6x'i alayım. Şu an aha, aldık ama 6x çekilmiyor. 4'ü alacağız mecburi. Ses geliyor arkadan. Son iki mermiyle çektim. Şu an hangi tarafa gideyim kararsız kaldım. Of, çok kararsız kaldım. Tepeye de gidebilirim. Burada da kalabilirim. Ben şöyle ilk önce bir alana geçeyim. Yapacak bir şey yok. Haydi. Biraz uzun olacak kusura. Biraz uzun olacak. Yüklenmesi biraz zor olur. Ama size değer. Bence güzel bir maç ya. Araç alındı mı buradan? Yok. Çok güzel. Buggy. 21 para kalmış. M4 almayacağım. Arkadan, yukarıdan pardon. Dur, tehlikeli adamım ben. Şunu alayım. Çok kasıyor.
Basit bir şekilde aldım. Dönelim. Alana gireceğiz. Bunlar tehlikeli. Bunlar bayağı tehlikeli. Boş ver. Koşalım şöyle bir. Kurtar bizi diyorsun da işim gücüm yok. Sizi mi kurtaracağım ya? Geçip alana koşmam lazım. Hatta motorla. Diğer alana da girmem lazım.
Of. Şurada mı? Çok güzel. Çıkalım şöyle. Allah'tan sessizde. Çok kötü yerdeyim. Ah, adamın alanı da adama ver. Kilim çalındı. Bence çok güzel gitti o. Of. Neyse arkadaşlar, umarım izlediğiniz için umarım beğenirsiniz. Ya çok çalıştım. Olmadı. İnşallah daha güzel videolar çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.